Küme tip baş ağrısının tedavisini temelde ikiye ayırarak konuşabiliriz. Bunlardan birincisi ağrı geldiği zaman ağrıyı nasıl yönetelim, bu ağrıyı nasıl geçirelim? Bir ikincisi de bu kadar sık gelen baş ağrısı atakları gelmesin diye koruyucu olarak nasıl bir tedavi uygulamalıyız? Bunlardan birincisi olan akut atak tedavisinde iki yöntem var. Bunlardan birincisi bir ilaç. Bu ilaç aslında migren tedavisinde de kullanılan son derece etkin bir ilaç. Cilt altı olarak uygulanıyor. Ağrı geldiği zaman yapılıyor ve bu ağrıyı aşağı yukarı bir 15-20 dakika içinde hızla kontrol altına alabiliyor. Yine atak tedavisinde bir ikinci uygulamada oksijen. Bu oksijeni de maske ile, burnu ve ağzı kapsayan bir maske ile uyguluyoruz. Yüksek basınçlı bir oksijen verdiğimiz zaman ataklar aşağı yukarı bir 15-20 dakika içinde kontrol altına alınabiliyor. Koruyucu tedavide ise temel olarak hastanın yaşı, işte atakların sıklığı ve durumuna göre bir takım ilaçlar seçiyoruz. Bu hastanın özelinde gelişiyor. Bunların içinde en sıklıkla kullanılan verapamil denilen bir ajan. Bu ajan aynı zamanda hipertansiyon ilacı ama küme tip baş ağrısında yapılan çalışmalarda son derece etkin olduğu gösterilmiş ve ataklar genellikle kümede geldiği zaman bir 4-6 hafta kadar sürer. Bu dönem zarfında bu verapamille bu atakların geliş sıklığı engellenebiliyor.